Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. İstememişsiniz ama videom yok diye çekiyorum arkadaşlar. Eğer beğenirseniz devamını çekelim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başlayalım hadi yüklenin. Sen şuraya gel ya. Görmedim de korkuyorum. Evet. Bakın ben daha kötüyüm. Çünkü yeni yükledim. Tekrar yükledim. Eskiden yüklenmiyordu. Şimdi yükledim. Ve karakteri 23 birazcık oynadığım için daha ezik sayılırım. Hadi başlayalım. Ama eskiden oynadım tabii ki de. Evet. Rakiplerimiz de geldi. Neyse sağ bir şey olmaz. Gel lan buraya. Öldüm ya. Seni görmedim de korkuyorum bak. Oraya gitme. Şaka mı? Şurada dur. Kesin kazanacağım. Biz böyle oynarsak lan. Lan! Kaçma lan. Kuç kuç. Öldürüyorlar beni. Allah. Kafamıza şişe yiyeceğiz valla. Dur lan telefon. Gel lan buraya. Atacak kesin belliydi. Geber lan. Heh, öldürdük. Koş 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 koş. Ih. Şundayım. Tamam. Son bir tane kaldı. Gelmeyin lan. Kaşık dur. 2 tamam. Tamam tamam dur. Oyun durdu ya. Gel lan buraya. Öldür lan şunu. Öldürdüm. Gel lan şunu da. Şunu da alayım var ya gideceğim. Bas. Tamam. Saklanalım şuraya. Tamam. İlk maçımızı kazandık. Bir tane daha oynayalım. Bundan sonra savaş topuna geçelim. Ondan da iki tane oynayalım. Sonra hesaplaşmaya geçelim. Ondan da iki tane oynayalım. Ve ya biter. Biter galiba %100.
Gidiyoruz. Gelin lan buraya. Lan seni de öldürdüm lan. Hepiniz adam olun lan. Öldürdüm. Şu kapıda bekleyeyim de geleni öldüreyim. Çünkü bunlar bot. Bunlar öldü şunlar. Üçünü de öldüremem. Değil mi? Öldüremem. Ama ben öldüm. Bu çok kötü oldu. Edgar öldürdü ama bu güzel haber. Kaç dakika lan? 3. Tamam. Bunu hareket edemiyorum ona basınca ya. Hayır, futbolda da oluyor. İntikam alma zamanı. Lan Poco. Poco intikamını aldı. Bekle, senden de intikamımı alacağım. Sen hareket etsene ya. Niye saklanıyorsun? Uçtum kafasına. Arkamda bir var, %100 o. Vur şunu. Lan ölmüyor. Sonunda al onu, kaç. Gitmesene mal mısın? Geliyoruz. Kaç kaç kaç. Ha, tamam. Uy uy. Havada kaldım. Bunu da kazandık. Şimdi savaş topuna geçelim. Destansı. Bu ne lan? Allah Allah. Hiçbir şey vermiyor şu an. Nita'yı güçlendiriyor diyor. Güçlendiricim yok. Şimdi savaş topunu seçiyoruz. Savaş topu da iki tane. Hesaplaşmada da iki tane. İki tane Primo var. Toplamda 3 tane var. Bizim takımdakini diyorum şu an. Lan ben ilk defa oynuyormuşum. Kaç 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 kaç. Ve ilk dakikadan Beşiktaş gol attı. Ay. Lan benim adım. Lan ben yanlış yazmışım. Ahmetx 1907 yazacaktım. Gördünüz mü taktiği ya? Çok güzel oynadım. Yay, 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 yay. Anneannem geldi, o yüzden rahatsız olmayın diye durdurdum. Evet. Bunu da kazandık. Ama gördünüz mü? Atladım böyle. Gol benim oldu. Bir tane oynayacaktık. Evet. Abone oldunuz mu? Bir de like attınız mı? Valla çok önemli ya. 28 abone ne ya? 30'a tamamlayalım şunu. Like'ımız da azaldı bak. 360'ta kaldık bak. Bak bak bak.
Bugün sizin için 3 video yetiştirebilirim valla. Ama sizin için. Aa, geliyorlar. Gol. Benim sayemde attım. Gol. Bom. Hemen topu. Uç. Tamam. Gol benim. Uç. Uç dedim arkadaşlar. Kötü anlamayın. Ve Beşiktaş gol. Bu arada Fenerbahçe. Aklıma takıldı da o yüzden diyorum. Kesin 7 6. Biraz daha bekleseydim 7 olacakmış. Aa, like attılar bana. Teşekkürler. Açalım bakalım neymiş bu. Ve karakter geldi, evet. Jesse. Jesse mi? Jesse mi? Bu ne? Jesse galiba. Bu ne lan? Kod. Paulmuş. Pacı pacı. Poca poca po. Adını unuttum. Poco, evet, Poco Poco. Bu ne lan? Jackie. Açmamış ama galiba. Şu an 5 karakterimiz var. İyi ilerliyoruz. İlerliyoruz. Şimdi de bunu seçelim hesaplaşmada. Tek yapacağım ben. Çift yapmam. Bir de 3 hesaplaşma varmış. Onu da yeni getirmişler. Galiba ya duracak ya da gidecek. Ben bilmiyorum valla. Şu ikisini de yapalım bitsin. Uzun olmasın fazla. Şunu da yaparım. Tamam. Gel lan sen de. Gel bakayım. Seni de ödeyeyim. Seni de yok edeyim, pardon. Öldüreyim mi? Gelme. Abla mısın, abi misin? Öleceğim. Kaç kaç kaç. Ay, onlar orada savaşsın. Gel lan sıkıyorsun. Aslanım benim be. Sen aga be, sen orada kalacaksın. Görüşürüz. Ortaya bir gidelim bakayım ne varmış. Bidik. Kaç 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 kaç. Amanın sen kim oluyorsun? Seni de geberteceğim. Hayır. Geliyor mu? Hayır, ölme. Ölme. Aga be. Neyse, geri gelebiliyorsun sen. Oho. Aga be, öldük. Neyse, üçüncü olduk. Gene de kupa geldi. Adımı değiştirebiliyor mu ya? Aa, değiştirebiliyorum. Kanalın adını koyayım.
Ne oluyor lan, yanlışlıkla şeye bastım. 9 9 değil lan, 0 7. Lan. Acaba yanlış mı yaptım? Dur tekrar bir yazayım. 1 9 7. Hah, yaptım yaptım, tamam iyi. Kim geldi lan? Bir bakayım. Hayır, size söylemeyeceğim kim geldiğini. Hadi hadi. Hemen hemen. Şöyle öğreteyim mi? Gelme. Şurada şurada vursana. Vur vur. Öldürdün sen onu bir kere. Dogo. Aferin. Benim küçük robot köpeğim. Lan emzi vur. Emzi yok edelim. Yok et şunu. Yok ettik. Sen lan niye gidiyorsun? Kendini intihar etti. Evet. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.